Benzeri benzer ile tedavi homeopatinin temel ilkesidir. Homeopatinin bitkisel tedavi olarak düşünmesine karşın aslında doğadaki bütün maddelerin kullanılarak bitki, hayvan, mineral gibi remidi oluşturmasıdır. Her madde o bireye özgü bir belirtiler bütüne etki eder. Hastalıkla benzer belirtiler oluşturan homeopatik remidiler vücudun kendini iyileştirme gücünü yani yaşam gücünü harekete geçirir. Organizmanın bu muazzam gücü hastalık belirtilerinin ortadan kalkmasını ve iyileşmesini doğal yolla sağlar. Homeopatinin kurucusu hastalık kişideki semptomların bütünüdür der. Semptomlar ise yaşam gücünün dengesindeki bozulmanın bir dışa vurumudur. Homeopatik tedaviyle yaşam gücü dengelenir. Bu yolla hastalık semptomları ortadan kalktığında hastalık da tamamen iyileşmiş olur. Yok edilmiş hastalık sağlık demektir. Birbirinden çok bağımsız görünen hastalıkların aslında temel sebebini bulmak ve bunun üzerine yoğunlaşmak homeopatinin işidir. Tek bir homeopatik remidi ile aslında birbirinden bağımsız görünen farklı hastalıkların tedavisi sağlanabilir. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nde de tanınan dünyada Batı tıbbından sonra en fazla sayıda hastaya ulaşan en yaygın alternatif sağlık sistemidir. Evet, size homeopatinin aslında ne demek olduğu ve temelini anlatmaya çalıştım. Şimdi ise benim bakış açımı size aktarmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim, yani bakış açım değil. Ben homeopatiyle nasıl tanıştım? Size daha önce de söylemiştim. Instagram'da bahsetmiştim. Küçükken çok fazla hastalanan biriydim ben. Ve sürekli hastanedeydik. Bunu size abartmıyorum yani. Hani ailemde herkese sorsam neredeyse ben her yıl demeyeyim ama her ay kesinlikle hastanedeydim ve serum oluyordum. En çok da küçüklüğümde olan hastalıklar şuydu. Birincisi cilt problemiydi. Çok fazla cilt problemim oluyordu. Sürekli kurdeşen döküyordum her yaz. Bu ayak bileğimde hatta bir cilt yarası çıkmıştı. Ve sadece İstanbul'da o zamanlar e, Kolsuz Agop diye bir doktor vardı. Çok iyi doktor. Bir tek çaresini o çözüm bulmuştu ki artık ayağım böyle davul gibi şişmişti. Terlik giyiyordum. Şimdi çirkinleşeceğim biraz ama böyle ayağımın üstü sivilce sivilceydi. Bastığımda böyle yağlar çıkıyordu. Bu kadar berbat bir cilt hastalığı yaşadım. Her ay böbreklerimden e, hastaneye giderdim. Serumlar, ağrı kesicileri, kum dökme, faranjit. O kadar çok hasta oldum ki size anlatamam. Sabri Salış'a gittim ben. Ne zaman gittim size onu söyleyeyim. Üniversite ikide Sabri Salış'a gitmiştim. Benim böbreklerim rahatsız. Sürekli ayaklarımdan üşütüyorum. Sürekli bir gaz problemim var. Bundan bahsetmiştim. Ben o zaman Sabri Bey'i gerçekten ciddiye almamıştım. Teyzemle Hatta teyzemle böyle hani garipseyerek bakmıştık olaya. Şöyle düşünüyorum. İnsanın her dönem bir bilinci oluyor. Yani yeni bir bilgiyi aldığınızda o bilgiye açık olmanız ve bilincinizin de açık olması gerekiyor. Ve sonra ben Sabri Bey'e gittim. İşte ayaklarımdan baktı. Bana o zaman işte e, Remidi'yi verdi. Bunu kullan dedi ve ben hiç kullanmadım. Önemsemedim ya bu ne ya falan dedim. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim size. Bütün aşamaları geçtim. O yüzden buradayım ve o yüzden size bunu aktarmak istiyorum. Yani bir şeye nasıl başladım, nasıl inandım. Yani körü körüne hiçbir şeye inanmadım veya hiç ilaç kullanmadan homeopati ile ben tanışmadım. Sonra benim tabii hastalıklarım yine devam etmeye başladı. Her düğünden sonra zehirlenirdim. Zehir zehir yani gerçekten. Her tatile gittiğimde zehirlenirdim. Çeşme'ye gitmiştim işte, zehirlenmiştim. Ta işte Urla'ya gittik hastane, böyle garip garip bir sürü şey yaşamışımdır yani. Dedim ki ya Yeliz dedim, bu böyle olmayacak. Yani hayatı kendine zehir ediyorsun dedim. Doktora gidiyorsun, bir çözüm olmuyor. Sürekli hastaneye gidiyorum. Sürekli serum yiyorum. Ve sürekli işte grip ilacı alıyorum. Dedim ki bunlar çözüm değil. Yani sen iyileşmiyorsun. Benim bir şey bulmam lazım dedim. Bir kere yeni bir şeyler keşfetmeniz için sorgulayıcı bir beyniniz olması lazım. Bir şeyleri kabul edip yaşamaktansa ya bu neden böyle değil de nasıl böyle? Yani mesela her zaman neden diye sorardım. Daha sonra bunu nasıla çevirdim. Bu da çok önemli. Nasıl? Nasıl dediğinizde cevap bulabiliyorsunuz. Nasıl hastalanıyorum ben? Bana ne oluyor? İşte bu kadar ilaç kullanmamam gerekiyor. Artık bedenime zarar veriyorum dediğimde ya dedim ben işte fi tarihinde Sabri Salış'a gitmiştim. Yeliz dedim tekrar git. Ve bu sefer hani ciddiyet al. Tabii ki de böyle yaş belirli bir yaşa gelince o da önemli. Aldığınız bilgiyi hangi yaşta aldığınız da <laughs> önemli bence. Sabri Bey'e gittiğimde e, dertlerimden bahsettim. Böyle problemim var, şöyle problemim var. Sabri Bey bu arada sırf homeopatiyle ilgilenmiyor. Bir danışman olarak da düşünebilirsiniz. Psikolog gibi de size yardımcı oluyor. Çok güzel hikayeler anlatıyor. Görüşleri var, meditasyonları var. Bunlara da hani katılabilirsiniz. Ben iyi ki tanıdım Sabri Bey'i diye düşünüyorum. Çünkü sekiz dokuz sene olacak. Ben dokuz senedir ne bir hastaneye uğradım ne de bir tane ilaç kullandım. İlk defa sezaryen olduğumda ağrı kesici aldım. O ağrı kesici de hemşire dedi ki Yeliz Hanım, yani sezaryen oldunuz. Artık lütfen bu ağrı kesiciyi vurun dedi. Yani dört hakkım vardı. Ben son gün bir hakkı olan o şeye bastım, işte ağrı kesiciye bastım. Çünkü artık dayanamıyordum. Daha sonra Sabri Bey'e gittim. İlk ben işte faranjitimi anlattım, şunu anlattım. Bütün hastalıklarımı anlattım. Sonra bana dedi ki yani Yeliz dedi, bunların bir kere şöyle söyleyeyim size. Tüm hastalıkların bir sebebi var. Instagram'da size bu kitaptan size bahsetmiştim. Bu kitabı alın, edinin. Hasta olduğunuzda, bunu hasta da demeyelim, vücudunuzun verdiği herhangi bir tepkimeye ne oluyorsa onun sebebini bir kere bulmanız gerekiyor. Mesela ben faranjit çok alıyordum. Sabri Bey dedi ki annenle babanla problemini çözmen gerekiyor Yeliz dedi.
Yani her hastalığın bir temeli var. Neden hasta oluyorum? Nasıl hasta oluyorum? Bir kere gerçekten bunu düşünmeniz gerekiyor. Sizin başınız ağrıyor. Mesela ben faranjit oluyorum. Faranjit nereye etki ediyor? Boğazlara etki ediyor. Boğazlar nedir? Sizin en çok konuştuğunuz ve sizin kendinize anlattığınız bir bölge. Ne kadar çok kendinize anlatma eylemindeyseniz birine o kadar çok hasta olursunuz. Çünkü kimseye kendinizi anlatmamanız gerekiyor. Siz kendinizden eminseniz ve yaptığınız şeylerden eminsen, emin de olmana gerek yok. Birine kendinizi anlatmayın. Ben aslında şöyle yaptım, ben aslında bunu yaptım. İşte kendinizi savunmayın, ben işte haklıyım, şöyle, bunların hepsi buraya etki ediyor. Bu bir psikolojik savaştır. Bu sözler ne sarf ediyor aslında? Sizin hasta olmanızı etkiliyor. Vücut error vermeye başlıyor. Şimdi siz bir ay öncesinden buna başladınız. Bir yerde aşırı kavga ettiniz, büyük bir üzüntünüz oldu. E bunu sen beyinde, özellikle beyinde atlatamıyorsun. Ruhsal olarak düşüncende de atlatamıyorsun. E ne oluyor? Bu sana hastalık olarak geri dönüyor. Hastalık olarak geri döndüğünde boğazların tepkime veriyor. Diyor ki bak sen kendini anlatamadın, burada bir sorun oluyor diyor. Sen hala aşamadığında bunu ateşe çeviriyor ya da başka bir hastalığa çeviriyor ve sen ilaç alıyorsun. İlaç aldığında o onu durduruyor. Ama sen bunu aşmış olmuyorsun. Yani sağlıklı olmuyorsun. İlaç atıyorsun, sen onu durduruyorsun ama remidi öyle değil. Remidiyi aldığında bu hastalığı daha uzun geçiriyor. Çünkü bedenin o virüsü yenmene ve nasıl yenmene sana bir kere bunu öğretiyor. Daha sonra da sana yardımcı oluyor. Daha da kötüye gitmesin, ileriye gitmesin ve daha bir daha olmasın diye homeopati de bu sayede devreye giriyor. Size de anlattığım gibi hepsi bitkisel. Ben bunu işte ilk Sabri Bey'le başladım. Baktım, kullandım, kullanacağım dedim. Baktım faranjit olmuyorum. Sonra bunun sayesinde gittim annemle konuştum, babamla konuştum, problemlerimi anlattım. Kendimi artık düşüncelerden sıyrıldım. Anlatmama da teşvik etti, yardım etti. Faranjitimi bu şekilde atlattım. Daha sonra böbrek sancım vardı. Mesela böbrek ne demek? Böbrek karşı taraflı iletişimdir, sevgidir, birbirinize olan bağınızdır. Burada herhangi bir problem yaşadığınızda böbreklere yansır. Mesela bunu da remediyle atlattım. Daha sonra zehirlenmelerim, en son Emre ile Melis şahit buna. Aslında onları çekip yorumlarını almak isterdim. Bir kere yine çok kötü zehirlendim ben ve otuz dokuz buçuk ateşim vardı. Size hiç abartmıyorum. Melis artık ağlayacaktı. Abla lütfen doktora gider miyiz? Yani gidelim, hastaneye gidelim. Emre tabii ki de öyle, hayır dedim. Ben kendim aşacağım bunu dedim. Kendim bunu aşacağım. Lütfen bana dedim aşmama yardımcı olun dedim. Bu arada tabii ben Remidi'yi de kullanıyorum. İki saatte bir duşa giriyorum. Yeliz diyorum kalk diyorum, soğuk duş al. Yatakta yatıyorum, kendimi telkin ediyorum. Nasıl böyle olduğumu düşünüyorum. İşte o an ben neler yaşadım, ondan öncesinde neler yaşadım, ne vücuduma tepki etki etti diye düşünüyorum. Her hastalığın, buna inanmasanız da, inansanız da bilemeyeceğim ama bu artık kanıtlanmış bir şey. Her hastalığın bir Psikolojik size etkisi vardır öncesinde. Baş ağrısı, kanser, herhangi bir şey, hepsini ve siz bunları bulmanız lazım ve gerçekten kendinizin şifası olabilirsiniz. Burada homeopati nasıl bir devreye giriyor? Eğer şu an çocuklarınıza homeopati kullanmaya başlarsanız ileride farklı hastalıkların olmasına, işte atıyorum büyük hastalık, kanser olsun, başka bir şey olsun, Allah korusun, bunların olmasına engel oluyorsunuz. Çünkü o bir yardımcıtıp. Ateş çok önemli bizim için. Bunu size daha önce de bahsediyorum. Vücudumuzun savunma mekanizması. En önemli şey ateş. Çünkü bir virüs aldığımızda direkt ateş olarak vücudumuz onunla savaşıyor. Bir kere ateşi savaşan bir mekanizma olarak algılamamız lazım. Ateşten korkmamanız lazım. Evet, havale geçiren çocuklar var. İşte bazı anneler mesela bana yazıyor. Sizin çocuğunuz havale geçirsin de görelim. Nasıl havale geçiriyor bu çocuk? Bir kere sen telaşlı mısın? Neler yaşadın? Havale geçirdikten sonra da kendinize bir öz analiz yapmanız lazım. Ben neler yaşadım? Çocuğuma neler hissettim? Çok mu telaşlandım? İşte aile içi çatışma mı vardı? Anne baba ilaç ver verme bunun çatışmasında mıydı? Çocuk çok sıkışıp kaldı mı? Ya Yeliz bırak, işte ilacı dayadık, işte ben bu sorumluluğun altına giremiyorum diyorsunuz. Evet, bu büyük bir sorumluluk ve büyük bir sabır. Hastalığı kolayca atlatması, sabırla atlatmak bir ebeveyn olarak veya kendiniz için, bilmiyorum siz de atlatabilirsiniz. Bu sabır gerektiren bir şey. Ben sabredemem, ben ilacımı alayım, rahat olayım diyorsunuz. Bu da bir seçenek. Ben bu seçenekte olmayan kişilere aktarımda bulunuyorum. Bade uyandı. <laughs> Şöyle havaya çıktım, biraz temiz havada alayım diye. Şunu da belirtmek isterim. Her bir hastalık çocuğunuzda veya sizde bir karakter değişikliğine sebep oluyor. Bir karakteriniz değişiyor. Mesela Bade en son hastalandığında yeme eylemini kaybetti. <laughs> Çok enteresan. Biz iki hafta boyunca Bade'ye B L Western'i tekrar başlattım ben. Geri sardık yani. Daha sonra farklı bir şeylere ağlamaya başladı. Evet, büyüme de diyebilirsiniz. Ama bir anne çocuğunda ya bu değişiklik olmuş, bu artık değişti, pek eskisi gibi değil dediğiniz o karakterler oluyor ya, işte onları siz de gözlemliyorsunuz açıkçası. Bu şeyler de çok önemli. O yüzden ben mesela bu konulara da önem verdiğim için, işte hani hastalığın hep bir nedeni olduğunu düşündüğüm için de açıkçası ilaca başvurmak istemiyorum ilk başta. Daha sonrasında mesela şu an işte korona bizim en büyük etkimiz ve hayatımızda sarsan bir virüs diyelim. Ben bunu Sabri Bey'e sorduğumda ve işte program izlemiştim C N N'de. Biliyorsunuz sizinle de paylaşmıştım. Oradaki bir profesör de söylemişti. Bağışıklık sistemini nasıl kuvvetlendirebiliriz? Sabri Bey bana şunu söyledi. Canım mı sıkkın dedi mesela Bade'yle falan. Bir müzik aç, hemen dans et dedi. Algını hemen dağıt. Neden böyle diyorlar biliyor musunuz? Çünkü her şey bir düşünce. Düşüncenin etkisi vücudunuza.
Mesela aşı konusunun arasına hemen bunu da eklemek istiyorum. Küçükken ben büyük bir problem geçirdim. Sürekli benim sağ bacağım ağrıyordu küçükken ve kimse buna çözüm bulamadı. E, feci ağrıyordu yani yürüyemiyordum böyle sağ ayağıma basamıyordum. Herkes diyordu ki işte boyu uzuyor, kemik ağrısı falan diyordu. Yürüyemiyordum yani o kadar ciddi ağrılarım vardı ve bizi işte Marmaris'te hastaneye götürdüler beni bir doktora işte. Hala babamla annem nasıl buna izin verdik diye kendilerini sorguluyorlar. Tabii ama o zaman çare bulamayınca insan her şeyi denemiş oluyor. Her denemede biliyorsunuz bir tecrübe. Öyle bakmak lazım. Size abartmıyorum. Kalçamdan şu kadar iğne soktular. Ben ciyak ciyam ve kemiğimden su aldılar. Ki bu kesinlikle alınmaması gereken bir şey. Hem de küçüksün sen yani. Ben sekiz veya yedi yaşında falandım galiba. Su aldılar hani kemik sıvısına bakalım bir problem var mı diye. Ama yani hiç hatırlamak bile istemiyorum. O iğneyi uyuşturmadan soktular ve berbat bir histi gerçekten. Ama çözüm bulamadılar. Yani bir şey çıkmadı ve benim bacak ağrım geçmiyor. Yani ben yürüyemiyordum. Hatta bir ara böyle yatalak gibi falan oldum yani. Çok ağrım vardı. Daha sonrasında annem dedi ki bu böyle olmayacak, biz İstanbul'a gidelim. İstanbul'a gittik, bir sürü testler falan yapıldı. O zaman annemin bir doktoru vardı. Şu an yaşıyor mu hala bilmiyorum ama çok iyi bir profesördü. Onu götürdüler. İşte bir sürü analiz yaptı. Tam oraları net hatırlamıyorum. Annem de hatırlamıyor ne olduğunu ama şöyle bir sonuç çıktı. Bebekken verem aşım çok kuvvetli yapılmış. Yani bir dozsa atıyorum iki veya üç doz yapılmış. Verem aşım çok fazla kuvvetli yapıldığı için bu bende kemik ağrısına yol açıyormuş. Ve doktor o zaman şöyle bir aşı karnelerimiz vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hani anneme dedi ki kızın dedi kesinlikle bundan sonra ekstra bir aşı olmayacak. Eğer aşı yaparsanız yüksek derece ateşle hastaneye kaldırılır. Ve bu ateşi vücudu atlatamaz. Ve karneme böyle yazdı. Ben ilkokula başladığımda hiçbir aşıyı olmadım okulda. Hepsi bana yasaktı. Bütün arkadaşlarım hatırlıyorum sıra sıra aşı olurlardı. Ben aşı karnemi gösterdim. Doktor damgalı böyle. Hiçbir aşıyı olmadım yani o zamandan beri. Hala yaşıyorum <laughs> ah falan. Espri bir kenara. Gerçekten öyle bir tecrübem oldu. Verem aşım çok kuvvetli olduğu için de okulda veya herhangi bir şu an aşı e, olmam yasak. Mesela Covid aşısı ne olur onu da bilmiyorum. Vücudumda ne tepki verir. Olmak zorunda olursam inşallah bunu farklı bir şekilde olmadan atlatabilirim diye düşünüyorum. Onun için de mesela eğer zorunlu tutulursa, böyle bir dönem gelirse yine hani bir doktora gidip verem aşımdan bahsedebilirim ya da yaşım geçtiği için artık farklı şekilde atlatabilirim, bilmiyorum yani. Ama bu zorunlu aşılar her zaman beni germiştir. Neden bu kadar zorunlu zorunlu onu da pek algılamış değilim açıkçası. Bu şekilde aşıyla da Bir tecrübem var diyeyim size. O yüzden hani Bade'yle de şu an e, düşüncemiz aşı karşıtı demek aslında bence çok yanlış bir tanım diye düşünüyorum. Çünkü karşıt kelimesi aslında direkt hiç öyle bir şey düşünmüyor, yaptırmıyor kısmına giriyor. Biz o sebeple düşünmedik. Bade'nin şu an biliyorsunuz aşı olduğunda bebekler yan etkilerini çok fazla gösteriyor. Neden? Neresini etkiliyor? Bunu öğrenmek lazım. Bağırsak florası çok kuvvetli olmadığı için emzinlediği şeyler aslında vücuda atlatamıyor küçükken. Ve biz de hani bir sürü hastalıklar görüyorsunuz aşıdan sonra yan etkisi, ateş olsun, işte şunu da açıklamıyor doktorlar. Yani bir gözleme almadığı için, yani Türkiye'de birine aşı yaptırdığınız zaman onu doktor gözünde gözlem altında kalmıyor aslında. Bunun mesela yurt dışında bunu gözlem altında tutuyorlar. Ve bunun işte bütün insanları analiz etme olanağına sahipler. Sizinle o programı paylaştığımda da o doktor da böyle söyledi. Türkiye'de böyle bir şey yok demişti. Hatta evet dedim, hani ilgimi çekmişti o program. O programın aşağı linkini bulabilirsem paylaşırım. İzlemenizi de tavsiye ediyorum açıkçası. Bağırsak florası daha kuvvetlenmeden hani Badiş'e dedik ki yaptırmayalım. Bir yaşından sonra aşılarını yaptırırız dedik. Çünkü işte alerjisi oluyor, süt alerjisi oluyor, farklı şey hastalıkları oluyor, idrar yolları iltihabı yapabiliyor, yüksek ateş yapabiliyor. Bununla gerçekten savaşabilecek bir vücuda ve şu an bilince sahip olduğunu düşünmüyorum. He, eğer ben her aile diyor, ben mesela bir, bazı arkadaşlarım var aşı yaptırıyor, hiçbir şey olmuyor. E şöyle bir şey var, Sabri Bey'e de söyledim. Hani ben hamileyken mesela Sabri Bey'e gittim. O bir homeopati uzmanı olduğu için sordum ona. Eğer dedim hani yaptırmak zorunda kalırsak işte aile çatışması veya oldu da eşimle aynı bir karara varamadık, ne yapabiliriz? Aşı olduktan sonra hemen sana bir remidi vereceğim dedi. Onu Bade'ye vereceksin ve o aşıyı daha kolay atlatmasına yardımcı olacak dedi. Böyle bir seçenek var arkadaşlar. O yüzden bu seçeneği de tercih edebilirsiniz. Hiçbir şeye karşıt değilim. Hayatım boyunca da hiçbir şeye karşıt olmadım. Her karşıt olduğunuz şeyi size sınav olarak çünkü karşınıza gelir. Sadece burada tecrübelerimi aktarıyorum. Hayatımı nasıl yönlendirdiğimi aktarıyorum ve bu tercih ettim ve ne oldu sonucunda onu aktarmak istedim sizinle. E, homeopati ile her hastalığı yenebilir miyiz diye sorular geliyor. Evet, yenebilirsiniz. Bir kere bağışıklık sisteminiz ne kadar kuvvetli. İlk başta eğer çok ilaç aldıysanız, ben mesela çok ilaç aldım, homeopati hemen etki etmiyordu. Ama şu an mesela dokuz seneden sonra homeopati aldığımda, başım ağrıdığımda, kendimi kötü hissettiğimde, sütüm gelmediğinde, herhangi bir şey aldığımda etkisini iki saat sonra görebiliyorum. Bunun sizin vücudunuza hiçbir zararı yok. Badişallah.
Bunu size aktarmam herhangi bir şey kazandırmıyor bana. Sadece tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten böyle bir şey var ve bunu insanlığın bilmesini istiyorum ki artık böyle virüsler çoğalıyor. İşte aşı diyorsunuz, o diyorsunuz, bu diyorsunuz. Bir sürü şeyler çoğalıyor ve biz bunların arasında nasıl sağlıklı olabiliriz? Çocuklarımızı nasıl sağlıklı yetiştirebiliriz? Bizim sağlıklı bir bedenimiz olsun ki onlar da sağlıklı bir bedenimiz, sağlıklı bir bilincimiz olması gerekiyor ki onlar da bu sağlıklı bilinçle büyüsün diye düşünüyorum. Ve o yüzden gerçekten her öğrendiğimi, her yeni bir tecrübemi sizinle paylaşmaktan büyük bir keyif alıyorum. Paylaşmayı seven bir insanım açıkçası. Ben derim ki homeopatiyi her zaman söylüyorum, araştırmanız gerekiyor bence. Çünkü eğer dünya üzerinde var olan bir, bir şeyse, biri yarattıysa ve bunun faydaları varsa ve bunun örnekleri de varsa bunu denemekte ne zarar diye düşünüyorum. Şimdi mesela ben Sabri Bey'e sorduğumda homeopati şöyle bir şey de var. Vücudunuzda mesela hasta olduğunuzda doktora gidiyorsunuz ve kan tahlili yapılıyor size. Şimdi homeopati bitki özgülerinden, hayvanlardan, organizmalardan yapıldığı için sizin vücudunuzda aslında kan basınç değerinizi de ayarlıyor. Şimdi sizin bir hastalığınız var bedeninizde. E bunu önceki videoda da anlattım size başında. Ve bunu mesela doktora gittiğinizde diyorsunuz ki ben hastayım. Neren hasta? İşte atıyorum boğazlarım. Tamam, bu ilaç. Şimdi bu ilaç sizi geçirmiyor. Senin geçmediğin bir hastalığı sağlıklı olduğun anlamına gelmiyor. Eğer sen hastasın, tekrar ediyorsa bu hastalığın, sen sağlıklı değilsin. Hala bir problemin var. Ve problemin ne? Bu problemin nasıl oluşuyor? İlk önce bunu çözümlemek lazım. Ve homeopati de, yani yardımcıtıp bunu çözüyor. Homeopatinin arkadaşlar bir sürü remedisi var. Yani yüz iki mi? Öyle bir yalan söylemeyeyim. Birçok remedisi var. Ve sen ateşlendiğinde veya öksürdüğünde bunun dersini görürseniz eğer ateşlendiğinizde on iki tane remedi var veya on beş tane remedi var. Karakter analizine göre, vücudunun verdiği tepkimeye göre bir remedi veriliyor. Ama hastaneye gidiyorsun, sana tek bir ilaç veriyor. Atıyorum Parol veya Minoset. Bu seni çözmüyor. Ama homeopati seni hastalık olarak görmüyor. İnsan olarak verdiğin tüm belirtileri seni tek bir insan olarak, yani tek bir kişi olarak seni analiz ediyor. Bu çok güzel bir şey. Ve böyle analiz ettiği için bence bütün hastalıklar bu şekilde analiz edilmesi gerekiyor. Çünkü tüm beden, auranız tek bir kişi ve hepsi birbirine bağlantılı. D N A'nız, R N A'nız, işte psikolojiniz, auranız, verdiğiniz tepkimeler herkesin farklı. Herkesin farklıysa bir minoset herkesin ateşini nasıl çözebilir? Tabii ki de çözemiyor. Biz her yıl kaç tane minoset aldınız?
Ateşinizi düşürmek için veya parol alıyorsunuz. Aşı konusuna gelirsek mesela homeopatinin de aşıları var ama şu an sadece Hollanda'da ve Almanya'da var. Oradan hani şu an pandemiden dolayı da getirtemiyoruz. Ama mesela aşı olduğunuzda aşı olabilirsiniz. Çocuğuma ben aşı yapmak istiyorum dediniz. Sabri Bey de öyle söylüyor. Aşı mı yaptırmak istiyorsun çocuğuna veya ailesel bir sıkıntın var, aşı oldurtmak zorunda mısın? Onun da remedisi var. Mesela aşı oluyorsunuz. Aşının verdiği yan etkiyi remediyle yok edebiliyorsunuz. Savaşamadığında, sıkıştığında, herhangi bir şey olduğunda homeopatiyle birlikte bunu savaşmasını, kolay atlatmasını da önlüyor. Mesela her çocuk ateşleniyor. Bir yan etki, alerjik olan, işte süt alerjisi, şu alerjisi, bu hepsi bir aslında aşıların yan etkisi. Neden milyonlarca bebek mesela alerji oluyor? Bir de süt alerjisi, hepsi eşit, hepsi aynı. Biraz bunları sorgulamak gerekiyor. Ben evet bir tıp insanı değilim ama ben burada size e, oturmuş tecrübelerimden bahsediyorum. Tabii ki de tıp olmazsa olmazımız. Allah korusun büyük bir şeyler için ne yaparım bilemiyorum. Onun da tecrübesini yaşarsam onun tecrübesini de sizinle paylaşırım. Yani genel olarak tecrübelerim bu şekilde. Hayatınızın bir bölümünde bence bu yardımcı tıp olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hem kendiniz için hem çocuğunuz için bence. Mesela size şunu öneririm. Bu dönemde, korona döneminde biz mesela Emre ile oluyoruz. Ozon tedavisi olabilirsiniz. Ozon tedavisi nedir? Kanınızdan bir tüp alınıyor ve içine yüksek derecede oksijen veriliyor. Ve bunu birçok insan yapıyor ama neden doktorlarımız mesela bunu duyurmuyor ben bilmiyorum. Bu direkt bağışıklık sisteminizi kuvvetlendiriyor sizin. Şey derlerdi ya, her anne bir doktordur. Benim anneme çok derler. Maalesef öyle oluyorsunuz. Çocuğunuz olunca çünkü bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani şu zamanda dokuz sene boyunca gerçekten bir doktora gitmişliğim yok arkadaşlar. Serum da almadım vücuduma. Zaten almam da çünkü artık vücudum kendi savaşmayı öğrendi ve bu savaşıma ekstra bana yardımcı olan homeopati, yani yardımcı tıpı kullanıyorum. Bir ilaç alıyorsunuz, bir günde geçecekse baş ağrınız, evet homeopatiyle iki veya üç günde geçiyor. Ama bedeniniz bununla savaşmasına izin veriyorsunuz ve bedeniniz bununla savaştığı zaman bir daha e, o hastalığı geçirmiyorsunuz. İşte bunun adı sağlıktır. Bence hastanelerin ismi bile hastane olmaması lazım. Şifahane olması lazım. Biliyorsunuz eskiden bütün hastaneler şifahaneydi. Şifa bulmaya gidiyorlardı. İsmi de şifaydı. Şimdi hastane oldu. Herkes hasta. Hani yani bir daha gitmemek gerekiyor gibi düşünüyorum ben. Umarım bu konuda size yardımcı olmuşumdur. Bayağı uzun uzun anlattım. Çok da sıkılmanızı istemedim ama ana mantığı bu homeopatinin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videodan verim almışsınızdır. Gerçekten verim aldıysanız ve hoşunuza gittiyse ben çok mutlu olurum. Yine her bildiğimi Instagram'da da burada olsun sizinle paylaşacağım. Her şey Bizim iyiliğimiz için biliyorsunuz. Kendimizi geliştirmek çok önemli. Lütfen kendinizi geliştirmekten, sorgulamaktan kaçınmayın. İyi veya kötü her şeyi sorgulayın bence. Böyle her şeyi kabul ettikçe insan daha bir çöküyor. Omuzlarımıza ağırlık biniyor, aşamıyoruz, depresyona çok eğimli oluyoruz. Ne kadar sorgularsanız, kendi başınıza ne kadar mutlu olmaya çalışırsanız o kadar kuvvetli bir birey olursunuz diye düşünüyorum. Ve sizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Öptüm.